Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Fenoti TV'de kanal arama işleminin nasıl yapılabileceğini sizlere aktaracağız. Yani burada kanalları bulmak istiyorsanız öncelikle Fenoti televizyonunuzun kumandasını elinize alın. Kumandadan menü tuşuna basın. Aşağı tuşuna basarak kanal ayarlarını göreceksiniz menüde. Burada sağ tuşa basıp kanal aramaya gelin. Otomatik arama veya manuel arama seçeneği var. Otomatik arama seçeneğini seçerseniz kanal arama işlemi otomatik olarak başlayacaktır. Manuel arama seçeneğini seçerseniz aramak istediğiniz kanalların frekanslarını girmeniz gerekecektir. İki farklı seçenek bulunmakta Fenoti TV için. İster otomatik ister manuel kanal arama yapabilirsiniz. Burada seçeceğiniz kanal arama türüne göre kanalları isterseniz otomatik olarak tüm liste halinde yükleyebilir. İsterseniz de tek tek elle girebilirsiniz. Yani frekansları girdiğinizde kanallar listesi karşınıza çıkacaktır Fenoti televizyon için. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.